Mehmet Akif Ersoy hepimiz biliriz. İslam şairimiz. İslam, e, İstiklal Marşı'nın da şairi. Bundan yüz sene önceki bir şiirin bir bölümünde şöyle söyler. Her gittiğimiz yerde söylüyor. Bakın ben demiyorum. Mehmet Akif Ersoy diyor. Bak hepimizin bildiğimiz bir şair. Diyor ki ya açar Nazm ı Celil'in bakarız yaprağına. Nazm ı Celil dedi Kur'an'a diyor. Ya açar bakarız Nazm ı Celil'in yaprağına yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarda okunmak için ne de fal bakmak için. Kur'an bizim yaşamamız için. Alacağız. Rabbim ne yapayım? Açacaksın Arapçanın Türkçe mealine. Şunu yap kulum. Tamam Rabbim. Rabbim gittin gittin düştün ne yapayım? Şöyle yap kulum diyecek. Ne dersek bize cevabını verecek. O yüzden inşallah biz de yakında sizlerde de vardır da hediye edeceğiz Kur'an'ın Türkçe mealleri.
İnşallah.
İstediğimiz şu. Türkçe meallerini okuyalım. Bakalım ki Rabbimiz bizden ne istiyor? O zaman diyoruz şu toplum dirilir, şu millet dirilir, şu ümmet dirilir. Ne olur? Ne olur? Yani insanlık adalete kavuşur. Ümmeti Muhammed felaha kavuşur. İslam yeryüzünün hakim olur. Kötü mü? Bu yüzden inşallah biz de Kur'an'ı bu şekilde bundan sonra okumaya çalışacağız.